Günaydın. Dın dın dın. Selamünaleyküm.
Küçük ekmek alabilir miyim?
Kahvaltı yapıyoruz. Bugün kahvaltı çocuklar hazırladılar.
Ne?
Ee, yumurta, domates kızartması, patates, yumurtalı patates.
Tam buradayım. Anne lahanayı versene. Bana bir omlet ver.
Arkadaşlar harika görünüyor ya.
Sana yok.
Gerçekten bak.
Ha.
Sen selam ya kedi gibi.
Miray uzak kaldım ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Omlet ver işte.
Ver ben vereyim çatalını. Al. Bir daha vereyim mi?
<laughs> Biraz daha vermen lazım.
Tamam.
Çok büyük verme de.
Bu tuzsuz bu arada.
Başka istiyor musun şey aşkım? Burada. Domates.
Ay e, e, biraz daha alayım.
Domates.
Alayım ben biraz.
Vereyim yumurta biraz daha.
Domates ver koyayım o.
Yiyince vereyim olur mu?
Tamam.
Bir tane koyayım.
Hiç yesin. Küçüğü varsa.
Şu patatesten de al.
Daha önce hiç kızarmıştım.
Hiç yemedim ya.
Ne?
Böyle yemedim.
Kızarmış domates. Yaptık kaç defa.
Böyle yemedim.
Sevmedin mi?
Ben sevdim ya Miray daha önce yemedi onu.
Böyle yemedim. Omleti ben yaptım.
Göstereyim. Yumurta.
Ne gösterdin?
Masayı göstermedim. Domates. Yumurtalı patates arkadaşlar. Öbürleri kahvaltılıklar.
Karpuz karpuz.
Karpuz.
Omlet iyi olmuş mu?
Çocuklarım hazırladı. Aferin benim çocuklarıma. Aşklarım hazırladı, aşklarım. Babam gülecek mi bilemedim.
Yok gülmeyecek ters ters baktım.
Bunu niye yemiyorsunuz?
Dedim ya ben domatesi pek
<laughs> O sos şey sosislik geldi birazcık.
ben domatesi pek şey yapmıyorum ya. Onu genelde Isparta'da yaşayanlar <laughs> yiyor bence. Da, dayım da öyle bir şey yapıyor idi bir ara.
Tuz istiyorsanız tuz getirin.
Domatesli.
Abim geliyor mu?
İyi güzelmiş böyle.
Abla annene dedim kızım sen niye? <clears throat>
Sana demedim ya.
Bana dedi zaten onu.
Allah Allah.
Abi mi? Kim?
Sana diyorum ya.
Abim arayacağım. Onlar bir kahvaltı, pazar kahvaltısı yaparlar.
Ama şu an. Hı, aynen.
Ya dün dedim sana da yok gelirler gelirler dedin ya.
Ve ay.
Onlar kahvaltı yapar 11-12 gibi anca çıkarlar yola falan dedim. Sen de yok kahvaltıya gelirler bize dedin ya.
Bence öyle çıkmazlar.
Ben öyle bir şey dedim hatırlamıyorum ya. Onlar e, dedim kahvaltı kalırlarsa kahvaltı yaparlar geç gelirler dedim.
Belki çok güzel.
Şundan bir parça daha var. Sen yumurta yiyor musun? Ben sana bir parça daha vereyim.
Baba sen ha, yumurta.
Ah, yumurta yemiyor musun Seli?
Anne bana niye hepsini bana koyuyorsunuz?
Yumurta yiyorsun yumurta koydum.
Omlet istiyorum deyip durdun ya.
Aldım ben zaten önüme.
Küçücük almışsın.
Küçücük almışsın. Ben senin yaptığın yumurtayı seviyorum
Baba yemeği düşünüyor musun?
Hmm.
Miray.
Yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Hayır.
Yiyeceksin.
Arkalı önlü mü pişirdin sen bunu? Ondan sonra.
Dana bunu bozdu yamuktu.
Sen arkalı önlü pişirdiği için sen onu seviyorsun.
Karıştırmadım.
Karıştırmadan yap. Çırptın değil mi?
Çırp koydum.
Ben.
Hı.
Çırptım. O önemli.
Miray böyle yiyor.
Beyaz olmayacaktı aslında.
Ne? Hı?
Beyaz olmayacak.
Nasıl ayıracağım?
Beyazı yok ki zaten.
Beyaz var anne.
Çırpınca karışıyor.
Karışmış ama.
Olsun bir dahakine beyaz olmadan yap. Al.
Hı?
Üstüme mi?
Rana sen o peynirden yiyinceye kadar labne yesen olmuyor mu? Labnenin tuzu az.
Her şeyin tuzu var.
O çok tuzlu.
Omlette de tuz var.
Peynir çok tuzlu.
Hiç yesim yok bunun.
Ondan ya sen öbürünü fazla yeme.
Aa bak Nutella ile şu peynir çok güzel oluyor. Miray Nutella getirsene bir tane.
Aa, Nutella.
Nutella ne?
Çikolata baba Allah Allah.
Hayır peynirle onu bağdaştıran mı? Onu başka bir şey mi dedim?
Ben o ikisini yiyorum.
Hı, senin kızın öyle iştahlı yani.
Ben Nutella ve peynir yemeyi çok severim. Salam da koyarım üstüne de. Midemiz bulanmasın şimdi.
Hmm.
Ondan sonra mide ne yapsın Ayşe?
İçeride karışmıyor mu? Küçükken seyrettiniz.
Kahvaltımızı yapıyoruz arkadaşlar.
İçeride karışıyor dedim.
Sabahtan beri hiç video çekmedim.
Al.
Bizim karışıyor karışıyor da
Kızlarım hazırladı. Biraz benim dün spor yaptım. Kaslarım ağrıyor.
gönderirken sıkıntı çıkıyor
Benim de
Kas,
yani
bacaklarım.
kas gevşetici içtim.
orada. Bunu ye bir- başka bir şeyler ye onun üstüne ye bir şey olmaz.
Ben seni nasıl
Şimdi onun üstüne salam da mı koyacaksın sen?
Dene. Hayır. Nutella bak şu peynirden azıcık koyun üstüne ekmeğin çok güzel olur. Gerçekten çok güzel olur. Deneyin.
Ben peynir yemem zaten.
Kim öğretti?
Onu Miray.
Bir arkadaş.
Evet.
Salam bana mı?
Bunlar kimya mühendisi gibi dene. Aa, bunu bunun üstüne koysak nasıl olur diye. Aa, aa bu- buldum çok güzel oldu diyorlar. Onun üstüne koyup deneme yanılma yöntemi bulmuşlar.
Çok güzel. Belki çikolatalı ekmek de öyleydi. Nerede?
İşte.
Yani çikolata, ekmek tuzlu. Çikolata tatlı. Tuzun üstüne tatlı sürüyorsun.
Evet.
Son günlerde öyle şeyler yeniliyor.
Ben peynir koyuyorum tuzlu. Çikolata koyuyorum tatlı. Peynir çok tuzlu.
Hı.
Yani öyle bir şey var.
Vücudumda dengeleniyor.
Ama yesene de yani.
Ben onu yemem ki.
Salam var. Kendime koydum. Biz ne zaman salam yedik?
Sen yiyorsun ya.
Ben yemiyorum. Sandviçte yiyorum sadece.
Ama sen yiyorsun sadece.
Bak böyle yapıyorsun. Böyle koyuyorsun.
Vay be.
Ekşi bir tat geliyor.
Sen bunu ye. Onu fazla ter. Bak aşırı o kadar tuzlu ki.
Arıyor. Ha ablammış.
Rana.
Ama beyazlatıcı krem sorsana.
Alo.
Çok tuzlu.
İyi kahvaltı yapıyoruz.
Kızmırızı mı yine?
Yo evde.
Kararmış yine.
Hmm.
Güldüm.
Ne? Ben verdim.
Dediğinize bak dedim ya.
Ee, o pembeyi giymeyeceğim çünkü çok çirkin durduğunu düşündüm ben de.
Ayşe.
Hı.
Baba bıyıklarım çıkmış diyor.
Ee, bir ara Senan düğünü alacaktım.
Güneşten.
Sonra kimse beğenmedi ama ben çok beğendim. Aslında annem de beğendi. Tek beğenmeyen kişi Rana. Onu alacağım. Gidip. Defakto'dan gidip alacağım.
Meğersem bendeki small.
Small mu seninki?
Evet.
Ama olmaz ki seninki.
E small'dan ben küçük beden yok ki. O elbisede.
X small var.
Yok.
Efendim? Evet.
Beyazlatıcı krem.
Bir saniye. Bir Rana bir konuşayım. Ana bir dur. Nereye gelecek mi? Nikah gelecek mi Rana?
Hayır iki buçuk beş.
Anne yumurta versin.
Sen yiyecek misin yumurta?
Hepsini verme.
Ben doydum.
Sen sadece domates mi yedin?
Oha.
Domates dedim, zeytin, peynir yedim.
Yumurta alaydın proteinli ya.
Aldım ya.
Yarı yarıya bölüşelim mi?
Aşkım ben yedim çok yedim.
Hadi bölüşelim.
Üç dilim ekmek yedim. Patatesin ortasını yedim.
Yarısı bende zaten. Ben yedim. Zaten yumurtayı niye ben yedim?
Bayağı yedim.
Ben şöyle domates yedim.
Ben çok fazla yedim. Gerçekten elinize sağlık.
Yani yumurtayı sadece ben yedim.
Teşekkür ederim.
Baksana. Diğer yarısı da benim.
Teşekkürler elinize sağlık. Çok iyi oldu böyle devam devlet.
Yiyelim yani öyle.
Yani devam ederseniz sevinirim diyeceğim ama herkes çalışıyor. Çocuğum çalışıyor. Miray da nasıl yapsın yumurta işin büyük.
Okuyor.
Büyümesi lazım onun için.
Yumurta yaptım mı?
Yapıyorum.
Yapmadı ki. Çırptın sadece.
Da hayır tavada daha pişirme aşamasına.
Attım.
Gerçi sen yemek yapıyorsun.
Ocağı açmadın.
Çok konuşma.
Arkadaşlar.
Yumurtayı çırptın verdin ben kızarttım.
Tamam çırpması önemli olan çırpması.
Öyle gerçekten.
Aa burama bir ağrı girdi.
Yedik içtik elhamdülillah. Şey çay ekranda güzel gözüküyor.
Ben koyayım.
O da çok güzel. Elinize sağlık. Arkadaşlar selamlar sevgiler kahvaltımızı ettik. Üç dilim tam buğday ekmek yedim. Biraz büyükçeydi. Patates yedim. Hepsinden yedim. Hepsinden. Domates çok güzel görünüyor ama ben şimdi kahvaltıda domates falan yemek istemediğim için yemedim.
Ya bir rahat bırak ya ablam.
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Görüşürüz.